Abayı yakmak. Bir Rum güzeline yaktım abayı, akar sular gibi dil havasına. Elimle başıma sardım belayı, zerrece rahmi yok aşinasına, diyor şair, sevgilinin elinden yanıp yakılarak. Aba, dövme yünden yapılan kalın kumaşa verilen isimdir. Rengi genellikle beyazdır. Siyaha çalan renkte olanlara ise kebe ismi verilir. Aba, bütün vücudu örtecek kadar geniş, yakasız ve kolsuz, ayaklara kadar uzanan önü açık bir üst libasıdır. Aba birçok yerlerde giyilmesine rağmen aba denilince akla dervişlerin ve medrese öğrencilerinin giydiği hırka anlaşılır. Bu yüzden abaya bürünmek, tasavvufa girmek manasına gelir. Aba, halkın da giydiği ve benimsediği bir giysi olduğundan bununla ilgili birçok atasözü de türetilmiştir. Bunlardan bazıları şunlardır. Aba altından sopa göstermek. Aba da bir, kebe de bir giyene, güzel de bir, çirkin de bir sevene. Abanın kadri yağmurda bilinir. Bir abam var atarım, nerede olsa yatarım. Sevgili dinleyicilerimiz, yine deyimize dönecek olursak, abayı yakmak, birine delicesine gönül vermek, tutulmak, aşık olmak anlamında kullanılır. Eskiden dervişler arasında birinin muhabbetinden, aşkının büyüklüğünden bahsedecekleri zaman, "O abası hayli yanıktır" gibi ifadeler kullanırlarmış. Şair dertli kendi halinden bahisle şöyle seslenir şiirinde. Vasıl olan var mı hiç visaline, akıl fikir ermez senin haline. O güzelliğine, o cemaline, var mı dertli gibi abası yanık? Yine bir Anadolu ezgisinde de beşeri aşkı anlatmak için şöyle söylenmiştir. Bu kız gelin adayı, oğlan yakmış abayı, çabuk olun analar, ele yakın kınayı.
Abayı yakmak deyiminin nereden çıktığına gelince, bilindiği gibi eski tekkeler, bir mescit, ortada şadırvan, avluyu çevreleyen öğrenci hücreleri, büyükçe bir derslik, ocakbaşı mutfak ve benzeri ihtiyaçların giderildiği bir kompleks şeklindeydi. Soğuk kış günlerinde abalarına bürünmüş dervişler, şeyhlerini o büyük derslikte büyük bir huşu içinde ocakta çıtırdayan odunların verdiği sıcaklık eşliğinde dinlerlerdi. Yine böyle bir kış günü efendilerini dinleyen abalı dervişler, efendilerinin anlattıklarıyla iyice coşmuşlar, kendinden geçecek hale düşmüşler. İşte böyle bir ortamda sırtı ocağa dönük olan dervişandan birinin abasına ateş sıçramış. Derviş kendinden geçmiş olarak Efendi Hazretlerini dinlediği için ne ateşin farkında ne abanın tutuştuğunun. Belki orada kül olsa hiçbir şey hissetmeyecek. Duruma agah olan Şeyh Efendi hemen müdahale ederek dervişini bu dünyada da ateşten koruyor, yanmasına izin vermiyor. Sonra da talebelerine dönerek dervişin içindeki ateşinin dışındakinden çok daha şiddetli olduğunu, onun aşk ateşiyle yandığını, bu yüzden abasını yakan ateşin ona tesir etmediğini ifadeyle onu diğer sofilere gerçek hak aşığı olarak tanıtıyor. İşte o gün bugündür abayı yakmak deyimi delicesine aşık olmak, gönül vermek anlamında kullanılır olmuş. Hasan Dede bir nefesinde şöyle seslenmiyor mu bizlere? Kimi derviş, kimi hacı, cümlemiz hakka duacı, Resul-i Ekrem tacı, aba, hırka, şal bizdedir.